Öncelikle merhabalar. Bugün e, yeni aldığım, kullanmak için aldığım, tabii hepimiz ağız diş sağlığına önem veriyoruz. Bu da ağız ve diş sağlığı için aldığım bir e, cihaz. Oral-B diş duşu. Bu şekilde bir kutusu var. Kutusunun içinde şu arkasına ait olan bir malzeme var. Eğer bunu duvara monte etmek istersek, bu da duvara monte etmek için. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Diş duşumuz. Ve ben e, kullanma kılavuzunu okuduğumda anlayana kadar çok değer verdiğim arkadaşıma da sordum tabii ki. İşte bu eziyetleri çekmeyelim diye anlatmak istiyorum. Bu videomu onun için paylaşmak istiyorum. Nacizane. Şimdi bu şekilde e, diş duşumuzun kutudan çıkardıktan sonraki şekli bu. Şu şekilde gördüğümüz gibi açıyoruz burasını. Çok aman aman kalite bir malzeme kalitesi yok. Şu şekilde bunlar yine dört tane aile fertleri kullansınlar diye başlık. Bu başlıklar da yine kutunun içindeydi. Şuralarda da herkesin ayrı ayrı şöyle gösteriyorum kullansınlar diye renkleriyle belirlenen dört tane farklı renk vardı. Bunları buraya böyle takıyoruz. Takıyorum. Tık ediyor, etti. Daha sonra bunlar bu koymak için. Bu üzerinde var tabii ki cihazımızın aparatı. Bunu çıkarmak için şöyle gösterelim aşkım. Şuraya hafif dokunuyoruz. Bunu böyle çekiyoruz. Bunu daha sonra başlıklarımızı bu şekilde tık yerleştiriyoruz. Kullanmak için neler yapıyoruz? Şimdi tık tık ayrıntı veriyorum ki hakikaten <laughs> zorluk çekilecek bir şey yok ama her konuda bilen her şeyin en iyisini bilir ve zorluk çekmeden de anlar. Ben de sizlere kolaylık olsun diye bunu anlatıyorum. Ha, kullanırken neler yapacağız? Yine bu bunun üstünde olan aparatımızdı. Duş başımız, bu ilgili aparat. Ve burada hız ayarlarımız var. bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Bunu böyle kullanım kılavuzunda bir, iki çocuklar için falan diyor. beşte çok rahat kullanıyoruz. Şurası bizim açma kapama düğmemiz.
Bu su haznemiz. Buraya su dolduruyoruz. Şimdi burada bunun maksimum yeri var. Oraya kadar da doldurabiliriz. Ama ben fazla yine çok doldurmak istemiyorum. Sadece göstermek olduğu için, amacım bunun kullanımını anlatmak olduğu için çok fazla doldurayım istemiyorum. Su haznemizi böyle koydum. Kapattım. Ha, en önemlisi burada şarj olayı yok. Sadece prize takıyoruz. Taktık. Şöyle güzelce kenara koyduk. Bunu lavaboda özellikle gösteriyorum çünkü <laughs> uygulamasını görebilmemiz için dermişim. Ne yaptık? Böyle suyumuzu da koyduk. İstersek bu suyumuzun içini diş ferahlatıcı, ağız ferahlatıcı jellerden de döküp, jel de döküp ferah bir ağızda koku bırakmasını sağlayabiliriz. Ha, diş duşunu ne zaman kullanıyoruz? Tabii ki dişimizi fırçaladıktan sonra kullanıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Dişin dibindeki atıklar, küçük artıklar. Biz ne kadar güzel diş fırçaladığımızı zannetsek de bu duş e, jeti sayesinde oradaki kırıntıların çıktığını da görüyoruz. Ağız sağlığına daha fazla özen gösterenler için diyorum ki hepimiz gösteriyoruz. Çok güzel bir aparat bunu kullanmak. Yalnız e, en önemlisi bu verdiğimiz paraya göre çok kaliteli mi? Hakikaten değil. Bunu mutlaka demek istiyorum. Yani burada amacım Oral-B'yi ya da bu makineyi, cihazı kötülemek ya da karalamak falan değil ama yani şuna yedi yüz elli lira verilecek kadar aman aman değil. Ha tabii ki diş sağlığımıza özen gösterdiğimiz için, ağız bakımımıza daha çok özen gösterdiğimiz için alabiliriz ama bu malzemeye göre değmez aman aman. Şimdi kullanımı şöyle açıyorum ve bu şekilde suyun püskürdüğünü buradan hıza bakıyorum. Hızımız düşük olduğu için daha az yükseltiyorum. Daha fazla ve şu şekilde duşun çıktığını, şimdi görünmüyor pek biraz. Burada da iki tane tırnağı var. Bunun bir tanesini dişin suyu, diş su, jetini daha ince veriyor. Şimdi orası karanlıkta kaldığı için gözükmüyor. Şurada iki tırnak var. Bu tırnağı açtım bak. Birisini bu şekilde veriyor. Görüyorsunuz. Diş dibine bunları veriyoruz. Kırıntıları daha iyi alıyor. Birisinde de yayvan olarak duş veriyor. İki şekilde tırnağı böyle kullanıyoruz. Bu şekilde suları akıttık. Burada iki tane tırnak var. Gösterdim. Yine bu şekilde kapattık. Çok basit. Tabii ki çok basit. Ama işte yine de bunları birlikte paylaşalım istedim. Bu şekilde kullanıyoruz.
Ha, e, kullanım için çok güzel tabii. Fiyatını çok pahalı dedim ben. Hakikaten yedi yüz elli lira buna göre çok pahalı. Ama e, kullanımı çok güzel. Dişimizi ne kadar iyi fırçaladığımızı zannetsek de mutlaka dibinde kırıntılar kaldığı için diş duşu, duş jet, buradaki duş jet hakikaten suyu jit diye verdiği için <laughs> duş jet diyorum ona. E, dibine güzelce verdiği için kırıntıları çok güzel çıkarıyor. Bu açıdan kullanmanızı mutlaka tavsiye ederim. Ben kullandığımda çok çok faydasını görüyorum. Hakikaten kırıntıların daha iyi çıktığını oradan e, anlıyorum ve çıkıyor hakikaten de. Kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ama bir yere taşınır mı? Gördüğümüz gibi çok taşınacak bir küçüklükte değil kendisi. O yüzden e, pahalı hakikaten bu ürüne göre, şu kaliteye göre pahalı ama kullanımı yararlı. Hepimiz ağız sağlığına önem veriyoruz, diş sağlığına önem veriyoruz. O yüzden kullanmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın dinlediğiniz için.